Merhabalar, hoş geldiniz. Bir etrafıma bakayım, sağıma soluma bakayım. Bugün normalde kafeye gidecektim. Nida Park'ta bir tane herhangi bir kafeye internette baktım, Google Maps'e baktım. Hashtag <laughs> reklam değildir. Dedim bari bir kahve içeyim, hani evde canım sıkılıyor. Geç uyandım falan böyle. Şimdi evimize yakın kafeler falan oluyor. Dedim hani birazcık dışarıda vakit geçireyim ki hem evime yakın hem de kahve içmiş olurum. Hem işte evde sigara içemiyorum, orada da sigara içmiş olurum diye bir düşündüm. Yaptım öyle bir şey ama yapamadım. <laughs> Kapalıymış. Dedi ki erken kapattık. Double espresso alacaktım. Dedim iyi o zaman, tamam başka zaman, kusura bakmayın dedi. Yok estağfurullah, başka zaman o zaman dedim. Çok çok da heyecanlanmıştım böyle, aa açık bir yer falan oturacağım. Yarım saat takılır kalkar giderim diye düşünmüştüm. Nasip değilmiş demek ki, birisinin gözü kaldı, gözü kalanında gözü çıksın. Ay. Bugün birkaç konuyla geldim. Hem yürüyüş yaparken ufak ufak yürürken bu konuları konuşayım. İlk olarak ben eski zamanlarda sosyal medyadan çok utanırdım. Yani sosyal medyadan utanırımdan kastım şöyle. İşte hikaye atmaya falan çok utanırım. İşte yüzlerce, yüzlerce kişi görüyor beni, 200-300 kişi görüyor. Hani işte bu 200-300 kişi görünce işte bu hikayemi ne yapacak, ne tepki verecek falan gibi şey yapmaya başladım. Bunu genel olarak arkadaşlarım çok yaşıyor işte. Sürekli böyle hikaye attıkları zaman, hikaye atmadan öncesinde Instagram'a veya işte farklı bir yere, TikTok'tur veya Twitter'dır. Twitter soran hiç olmadı ama. <laughs> Neyse. Twitter zaten sorulur mu bu arada? TikTok veya Instagram'a hikaye attıkları zaman, post attıkları zaman sürekli bana soruyorlardı. Soruyorlar işte. Onlar da böyle bir şey yaşıyordu. Tamam ha güzel, bu şu şöyle olabilirdi, şu kötü falan diye şey yapıyordum. Örnek veriyordum, yardım oluyordum, <laughs> destek oluyordum. Ama ben de aynı şekilde öyle yapıyordum işte. Şu nasıl, atmalı mıyım, şunun arkasına hangi şarkıyı koyayım falan işte gibi düşünüyordum. Artık sikimden aşağı Kasımpaşa, çok özür dilerim ama artık yani utanmaktan çok yoruldum abi gerçekten. Artık Instagram'ımı capcanlı ve düzgün bir şekilde kullanıyorum. Komik bir şekilde kullanıyorum falan. Salak salak hikayeler atıyorum. İnanın hiç umurumda bile değil. Podcastlerimi atarken başta çok utanmaya başlamıştım işte. Amına koyayım sen kaç yaşındasın? 19 yaşındasın. Podcast çekiyorsun. Seni dinleyen mi olacak falan diye.
Utanıyordum böyle düşünüp de başka birisi acaba böyle mi düşünüyordur diye utanıyordum. Her neyse. Daha sonrasında bu utanç artık üzerimden yavaş yavaş kalkmaya başladı. Yavaş yavaş bu utancımın üzerine gitmeye başladım. Dedim ki sikerler böyle işi, başlarım böyle işe. Aman hani birisi laf ederse etsin. Bana ne yani? <laughs> Arkadaşlarım açık ve bariz bir şekilde belli. Destekleyen var, desteklemeyen var. Desteklemeyen de kendi bilir. Benim için hiçbir sakıncası yok, hiçbir sorunu yok. Daha sonrasında böyle salakça fotoğraflar atmaya başladım. Yeğenimi atıyorum falan böyle. Geçen şey Martinişka taktı koluna. Martinişka taktı dedim işte. Leylek görünce çıkaracaksın amcası kurban falan dedim, böyle şey yaptım. Onu attım falan böyle. Beğendiler birkaç kişi. 3 kişi beğendi. Hatta yani sadece beğenilenlere meraktan bakıyorum. Böyle göreyim diye bakıyorum hani. Aman okuyayım bu görmüş işte, Allah kahretmesin çok utanıyorum. Bunu sikeyim artık ya. Yurdumdan beni takip edenler var. O sınıfımdan takip eden birkaç kişi var. Tekirdağ'dan var artık. Utanacak halim bile kalmadı gerçekten ya. Bana ne yani, ne olacaksa olsun diye kendim böyle <laughs> yavaş yavaş şey yapmaya başladım. Avutmaya başladım diyeyim. Ama hani ilk başlarda böyle çok estetik, çok şey, böyle çok dikkat ederdim. Sanki böyle bütün dünya görecek amına koyayım, sanki haberlere çıkacak sanki bu fotoğraf. Aa Yağız Çakıl şöyle bir fotoğraf atmış. Herkes şey yapacak. Bana ne amına koyayım ya. İstersem sıçtım boka kadar atarım ya abi yani. Kimseyi ilgilendirmez bu konu artık. Kimseyi ilgilendirmez. Sevmiyorsan da takipten çık. Dedim ki artık kendime, dedim ki Yağız dedim. Bu senin hesabın mı? Evet. İstediğini atabilirsin. Utanacak, darılacak hiçbir şey olmaz. Gerek de yok zaten. Hani utanacak kişi varsa karşı taraflar utansın. Sen niye utanıyorsun? Hesap senin değil mi? Evet. İstediğini at, istersen sıçtığın boka kadar at. Utanmıyorum. Az önce telefon cebimdeydi. Mikrofon direkt önümde, şeye taktım. Hani bu klipsli olan mikrofonlar var ya. Onları taktım. Dedim ki cebime atayım öyle konuşmaya devam edeyim dedim. Sonra cebimden bir çıkardım, kayıt gitmiş. Sonrasında dinledim ki oh çok şükür söylediğim yere kadar şey yapmışım diye. Dediğim gibi artık Instagram'dan utanmıyorum. Böyle çok utanan arkadaşlarım var, şey yapanlar var, böyle çok seçici olan insanlar var. Kime gösteriş yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Eskiden de ben de böyleydim ama yavaş yavaş bir deneyim kazanınca, yavaş yavaş bir büyüyünce artık bir aklın başına geliyor. Yaşlılık hayatına çekildim sanki. Menopoza gireceğim. Menopoza gireceğim bir süre sonra. İkinci bahsedeceğim konu, bu konu birazcık uzun sürdü. Pardon, uzun sürmedi, kısa sürdü. Özür dilerim, yanlış söyledim.
İkinci konuda bu renkli hayatı ben seçmedim. Şöyle, ben bundan 2 sene öncesinde veya 3 sene olmuştur. Normalde ben hayatımda hiç konsere gitmezdim. Hiç şey yapmazdım böyle gecelere kadar dışarıda kalıp eve gitmemezlik falan yapmazdım. Ya, gerçi artık hani bu da değişti. Artık <laughs> gençleştim. Artık geceleri şey yapmıyorum. Şu an aslında dışarıdayım normalde. Ara ara yaptığım oluyor. Ama o zamanlar sürekli oluyordu. Gençlik zamanları işte 16, 15-16 yaşlarımdayken falan, hatta daha da yok ya, daha da değil, abartmayayım. Bu zamanlarda ben sürekli konsere gidiyordum. Ama ondan öncesinde hiç gitmemişim. Hani arkadaşlarım anlatıyor işte şuna gittim falan. Şöyle şey yaptım falan böyle hikayelerim bir haftada ben 2-3 tane konsere giderdim ücretsiz oldukları için. Yok işte ben Tuzla'da oturuyorum. Nerede mesela? Beyoğlu'nda. Koşarak giderdim. Hiç sorun değil. Koşarak gider şey yapardım. Böyle konsere giderdim. Tek başıma giderdim bu arada. Yani hiç arkadaşımla falan birlikte gitmezdim. Çünkü o zamanlarda tek başıma takılmayı yine çok seviyordum <laughs> sanırım. Bu galiba genetik bir şey galiba. Neyse. Ve sürekli böyle insanlardan şey görürdüm ve utanırdım. Hani ya Yağız Allah aşkına sürekli konsere gidiyorsun niye? Hani ne bu şeyin, ne bu fırfırlığın, ne bu orospuluğun gibi böyle bir alttan alttan şey yapıyorlardı ve ben utanıyordum bundan. Böyle yapmamın sebebi aslında keyfim. <laughs> Keyfim istiyor yani. Gidiyor muyum? Gidiyorum. Geri dönüyor muyum? Dönüyorum. Kötü bir şey yapmıyorum. Sadece şarkı dinliyorum, şey yapıyorum. İlk hikaye atıyordum işte o zamanlar. Böyle çocuk aklı falan. Gençlik aklı. Şu anda da gencim de çocuk aklı diyeyim. Zaten 18 yaşından küçük olduğum için o zamanlar çocuk aklı diyeyim. O zamanlar böyle salak salak işte hikayeler atıyordum. Böyle yok işte Büyük Ev Ablukada'nın konserine gittim falan videosunu attım. Direkt eve döndüm. Yok işte başka manganın şeyine gittim falan böyle. Kuzenim orada çalışıyordu falan böyle şey yapıyordum. Hikaye atıyordum falan böyle. Ardından başka adamlara 2 defa gittim. Ve daha sonrasında artık dedim ki yeter. <laughs> Zaten çok ücretsiz konser verilmesi yavaş yavaş azaldı zaten. Bayramdan bayrama, bayramdan bayrama dediğim 23 Nisan, işte Çocuk Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 29 Ekim gibi böyle bayramlarda oluyordu. Normalde yazın sürekli sürekli konserler oluyordu falan böyle. O zamanlar ben sürekli sürekli gitmeye <laughs> özen gösteriyordum. Ha, okula git deseler amına koyayım ya okul yine mi okul falan diye sızınan ben.
Konser olunca, fırfırlık olunca direkt kaçıp gidiyordum. Konserlere gitmemin sebebi de aslında o zamanlar işte ailevi sorunlardan, tabii ki de gençlik zamanları ne Allah aşkına, şu anda da gencim, çok böyle yaşlı gibi konuşmaya başladım. Çocuk zamanlarında o yaşlarımda 14, 15, 16 yaşlarımda doğal olarak ailevi sorunlarımız var mıydı? Vardı. Benim bayağı vardı. İşte yok efendim arkadaşlık sorunları, işte o beni bıraktı, o şey, beni şey yaptı falan gibi şeyleri düşünmemek adına kendime böyle bir hobi edinmeye başladım. Pişman mıyım? İnanın hiç pişman değilim. Hani insanlar yargılıyor muydu, şey yapıyor muydu, sürekli konserlere gidiyorsun, şey yapıyorsun falan böyle havalı mı sanıyorsun kendimi? Hayır, havalı olsun diye değil, kendim için gidiyordum. Bir bakıma kendi başıma eğlenmeyi biliyor muydum? Biliyordum. En azından onlar kadar salak salak insanlarla takılıp salakça eğlenmiyordum. Tek başıma bile eğlenmeyi biliyordum. Bu yüzden sürekli sürekli konserlere gidiyordum. Ve bunlar bir süre sonrasında artık <laughs> konser verilmemeye başladı İstanbul'da. Yani varsa da ücretli konserler falan var. Şu anda pazar günü bir konsere gideceğim ama bende de şöyle bir sorun var. Bir şeyi takıyorsam tam takıyorum. Bundan kaç 17 yaşımdayken Badem diye bir şarkı grubu var. Belki bilirsiniz. Beni tanıyan bilir. En sevdiğim şarkılardan birisi Badem Sen Ağlama'dır. Çünkü bende farklı bir anısı var. Yaşadığım travmatik, üzücü, dramatik, kötü olayları yaşadığım zamanlarda o şarkıyı açıp sürekli ağlıyordum. Bir çardağımız vardı İstanbul Tuzla'da. İstanbul Tekirdağ <laughs> diyecektim. İstanbul Tuzla'da. Ve oraya oturup sürekli o şarkıyı açıp işte dertlenip ağlardım. Ve gerçekten çok huzurlandırırdı. Sonrasında o kadar uzun bir şeyler gelişti ki böyle çok tesadüfi olaylar gelişti ki ben solist ile tanıştım. Gerçekten artık ismimi, soy ismimi falan biliyor böyle. Direkt beni gördüğü zaman "Aa Yağız" falan dediği oluyor. Artık öyle bir tanışma oldu. Sonrasında ben Pop çok sarmaya başladım şu sıralarda. Bilmiyorum, böyle bir şeyi takıyorsam tam anlamıyla takıyorum. Böyle her detayına kadar bilmem gerekiyor falan böyle. Bununla da çok dalga geçen oluyor. Yani sen de her şeyi taktıkça işte bir şeyi taktıkça tam takıyorsun falan. Kendimi böyle huzurlu <laughs> hissediyorum. Kendimi böyle daha mutlu hissediyorum. En azından Hani üzücü olaylarımı düşünmek yerine, farklı dramatik, travmatik, kötü olaylarımı düşünmek yerine ilgi odağımı farklı yere çeviriyordum en azından. Geçmişten kalma bir şey galiba bu. İşte sürekli konserlere gidiyordum falan dedim ya. Sanırım ondan kaynaklı. Pazar günü de konser var. <laughs> Yani eskiye dönmeye başladım, kahretsin. Pazar günü dediğim gibi konserleri var. Konseri var. Konserleri var ne? Konseri var Pop Cem'in. <laughs> Onun için çarşamba gidecektim normalde. İşte nasıl desem, bunu ne zaman atarım bilmiyorum. İşte normalde çarşamba günü Halk Ekmek Stüdyosu'nda şeyim var, randevum var. Stüdyoya gidip kayıt almam gerekiyordu bir saatliğine. Neyse, onun akşamına dönmeyi düşündüm ve bir baktım ki konserleri varmış pazar günü. Dedim perşembe bir dersim mi var? Evet. Önemli bir ders mi? Hayır. Devamsızlığı takıyor mu? Hayır. Ve o konserde bir tane böyle bir boyama kitabı veriyorlar ama hani öyle bir boyama kitabı değil. Ben onu anam ağladı onu ararken şey yaparken. Bez çanta veriyorlarmış falan. Sırf onun için gidiyorum bu arada. Ve hani böyle böyle farklı bir taraflara kafamı yordukça üzücü ve kötü olayları düşünmeyi bırakmışım gerçekten. Şu an birazcık daha da düşününce bununla gerçekten başarmışım bunu. Şimdi bir konum daha da var. Bu konuyu birazcık farklı bir şekilde anlatacağım ilk başta. İnsanlar farklı bir şekilde, insanlar işte kendileri için bir detoks yaparlar, işte bu limonlu sudur falan böyle veya işte diyettir falan böyle. Ben de bundan bir hafta öncesinde bir şey yaptım. Detoks yaptım ama bu detoks düşündüğünüz bir detokslardan değil. Arkadaşlık konuşamıyorum. Arkadaşlık detoksu. Ama ne koyayım, nasıl bir detoks bunu? Yani götünden element uydurma diyor olabilirsiniz ama şöyle, ben bazen arkadaşlarıma o kadar gıcık oluyorum ki beni çok zorbalıyorlar. Tamam, eğlenceli bir bakıma ama bazı konularda böyle çok böyle gerçekten zorbalamayı da aşıyorlar. Zorbalamak diyemem buna. İğrençlik bence. Çok sinir bozucu olaylar oluyor ama hani illaki bir arkadaşım, dur bunu nasıl anlatsam? Bir arkadaşım var mesela. Onun arkadaşıyla da arkadaşım. Veya şöyle anlatayım. Çok yakın bir arkadaşım var. Onun yakın arkadaşıyla da çok yakın arkadaşım falan böyle. Ve hani böyle kendini üstün görmeye, kendini gerizekalı bir şekilde üstün görmeye çalışan bir arkadaş o. Ve Direkt işte bizim bir grubumuz var. Hatta daha doğrusu gruplarımız var. Benim daha doğrusu arkadaşlarımla işte bir farklı bir grubum var. Orası farklı bir grup. Bir farklı bir grup daha da var. Orası da eski lise arkadaşlarımla olduğum bir grup falan böyle. Ve dedim ki birazcık telefondan değil de arkadaşlarımdan uzaklaşmak bana fayda görür diye düşündüm. Ve birkaç gün boyunca hiçbir şekilde yazı yazmadım oraya işte. Yazmadım, işte şey yapmadım işte. Baktım böyle ufaktan geçtim falan, görüldü gitti falan böyle gruplara. Normalde bundan bayağı uzun zaman öncesinde, 5 ay yok, o kadar da değil. Bir sene öncesinde mi desem. Hiç grubum yoktu böyle, gruplarda dahil değildim falan böyle. Ve arkadaşlık detoksu yaptım. Çok saçma bir şey anlatıyormuşum gibi ama gerçekten o kadar işe yaradı ki anlatamıyorum galiba birazcık da olsun, sorun değil. Burada önemli olan kişi benim. <laughs> Burada rahatlaması gereken kişi benim. Zaten amacım bu. Podcast çekmemin amacı bu. Bir şeyleri anlatıp rahatlıyor muyum? Evet, rahatlıyorum. O yüzden gerisi önemsiz. Ve bu yüzden dedim ki birazcık uzaklaşayım dedim ve hiçbir şekilde yazı yazmadım işte. Bir gün oldu, iki gün oldu, üç gün oldu. Sonra farklı bir arkadaşım yazdı. Dedi ki hani Yağız dedi bir şey mi oldu? Hiçbir şekilde yazı yazmıyorsun işte gruba falan dedi. Dedim ki yo bir şey olmadı. Sadece birazcık uzaklaşmak istedim falan dedim. Ha o, ben de bir şey oldu falan sandım. Böyle düşünceli olması da beni çok mutlu etti başka bir arkadaşımın. Ve çok rahatladım abi. İnanılmaz bir şekilde rahatladım. İnsan zaman zaman birbirlerine mesafe koyması gerekiyor. Çünkü hani Pelin Banyazoğlu'nun P Queen'in yani nickname'i, nicknamesi, yani şey Hasçelikler cosplay, nicknamesi mi acaba? Nicknamesi P Queen olan arkadaşımız diyor ki hani bu ne götle don gibi falan artık götle don gibi artık pişik olursun falan diyor ya. Bu bakımdan düşünerekten <laughs> birazcık uzaklaşmak da bazı ilişkilerde, bazı şeylerde hani hafif hafif sürekli birliktelik falan böyle her gün birlikte olmak tabii ki de insanın canını sıkar mı sıkar. Okul nasıl canımızı sıkıyorsa her hafta her gün okuldayız, şeydeyiz falan gibi de düşünebiliriz bunu. Ve hani daha da iyi bir bağımız olsun diye uzaklaşmak bana çok faydalı geldi açıkçası. Hani sinirlenmedim, böyle birine sinirlenmedim, birinin salaklığına sinirlenmedim veya işte yine iyi bakımdan da düşüneyim, sürekli kötü şeyleri düşünmeyeyim, gülmedim falan, tek başıma vakit geçirdim, kendime vakit ayırdım falan böyle.
Kendime vakit ayırdım demişken ben her şeyden çok önemli olan şey benim için kendime vakit ayırmak. Sikeyim hani yok onunla buluşmayı, yok onunla buluşmayı. Eskiden sürekli birileriyle buluşurdum. Evet ama artık böyle yavaş yavaş gerçekten menopoza girdiğimi <laughs> fark etmeye başladım. Hani çok yaşlılaşmaya başladım. Tek başıma böyle vakit geçiriyorum, kendime vakit ayırıyorum. Kitap okumaya başladım. Artık yani kitap okumaya çalışıyorum şu anda. Böyle konu birazcık daha da sıkıcıya gitmesin, sıkıcı olmasın diye burada noktalayayım. Çok anlatamadım sanırım arkadaşlık detoksunu ama boş verin, anlayan anlamıştır, anlamayan da artık anlayanlara <laughs> anlatsın. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bunu ne zaman atarım hiçbir fikrim yok. Genelde böyle dosya olarak kaydediyorum, depoluyorum bir tarafa. Daha sonrasında yavaş yavaş atıyorum. Yani en azından o anda işte çektiğim dakikada çok rahatlıyor muyum? Evet, rahatlıyorum. Neyse. <laughs> Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm kocaman. Hoşça kalın. Bay bay.